Şiirin başlığı Be Akıl. Yani be akıl. Yedin, içtin, ilerisini düşünmedin be akıl. Gel de danış, düşüncelerime katıl. Öfkenin yerini alırsa akıl, o zaman doğru yolda olursun be akıl. Boşuna ağladın, gözyaşı döktün. Nefsine uyup da hayatı körelttin. Akılsız kafanın kurbanı oldun. Beş parmak beşi bir olmaz be akıl. Gençlik yıllarını köreltmeyesin. İş işten geçince oturur ağlarsın. Son pişmanlık fayda vermez, bunu bilesin. Zararın neresinden dönersen kârdır be akıl. Koyun meler kuzusunu arar. Aklını kullanmayan oturur ağlar. Bilmediğini bir bilene sorar. Kabul olmayan duaya amin deme be akıl. Bu da böyle benim yeğenim. Sorarlarsa ben balcı babayım. kırk yıl eğitim öğretimle uğraştım. Bana bir harf öğretenin kölesi olurum derim. Evet, iyi akşamlar.